Din sarhoşu beyaz insan erkekleri imparatorluğu ile savaşan boynuzlu yobaz insansılar krallığı, yoğun bir sisin içerisinde sis adamların ritüelistik saldırılarına direnen bir kaçaklar şehri, örümceklere hükmeden aşırı kaslı manyak bir adam ve tabii ki yamyamlar. Evet, burası Kenshi'nin doğusu ve bütün bu karmaşanın içerisinde bir de Zoe var. Güçlü bir savaşçı olmaya çalışan bir Shek kadını. Sten çölündeki bir harabede konaklayarak geçirdiği günlerinde hayatta kalmak için yolunun kesiştiği gezginleri soyuyor ve çölde avlayabildiği hayvanlarla besleniyor. Bir çeşit sürgünde gibi gözüken bu hayat tarzı onu belli bir seviyeye getirmeyi başardı. Yani anlayacağınız hali hazırda bildiği birkaç numarası var. Ve bu numaraları yoğun madencilik uğraşları sırasında dayak yediği bir grup aç hayduta ve bu sırada çıkarmayı başardığı yüz elli üç kilo demir cevherini günlerce sırtında taşımasına, yerde bulup sırtında gezdirdiği bir cesede ve harabelerin tekinde rastladığı parçalı baltasına borçlu. Özellikle de baltasına borçlu çünkü bu baltayı yaklaşık on iki gündür gece ve gündüz sürekli olarak bu sürgün kampındaki Kemikler Çetesi'ni taciz etmek için kullanıyor. Kemikler Çetesi bir grup mağlup olmuş ve silahını teslim etmemiş ayrılıkçı şeklerden oluşuyor. Yani pek bir değerleri yok. Şu an için tek işe yarar yönleri Zoe'nin antrenman oyuncağı olmaları. Elbette bir gün Zoe bu kampı ortadan kaldırıp Kemikler Çetesi'nin lideri Korkusuz Tora'yı teslim edip başına konulmuş mütevazi ödülü alacak. Ve bu sayede biraz da olsa Shek Krallığı'nda bir savaşçı olarak ün salmaya başlayacak. Kendisini geliştirmesine yardımcı olması için daha güçlü rakipler bulmak amacıyla Sheklerin hakim olduğu Sten Çölü'nden ayrılmaya karar veriyor. Sukui'nin kuzeyine doğru yola çıktığı sırada muhtemelen şehrin gardiyanları tarafından parçalara ayrılmış bir haydut grubundan kalanları fark etmesiyle para edebilecek eşyaları toplamaya karar veriyor. Ve biraz daha ilerlediğinde bu haydut grubunun geri kalanıyla karşılaşıyor. Yanlarında fark ettiği haşhaşı yolüstü çaldıktan sonra haydutların saldırısına karşılık veriyor. Toz haydutları çalınan haşhaşlarını geri almakta oldukça kararlı olmalı ki Zoe daha fazla savaşamayacağını düşünüp savaştan çekilmeye karar veriyor. Ancak haydutların peşini bırakmamasından dolayı yardım alabilmek için merkezdeki bara doğru kaçıyor. Ve bu barın önünde haydut grubunun lideri olan Toz Şefi ile mücadele ederken bu haydutun kellesine bir ödül konulduğunu da fark ediyor. Toz Şefi ile olan mücadelesini kazanıp eşyalarını da çaldıktan sonra haydutu sırtlayıp en yakındaki şehir olan Sukuin'e tekrar dönüyor. Kapıya yaklaşmasıyla gardiyanların çanta aramasına takılıyor. Cebindeki haşhaşla yakalanmamak için Sheklerin savaşçı onurundan falan bahsetse de bu pek işe yaramıyor. Ama haşhaşı fark ettirmeden geçirmeyi başarıyor. Yakındaki polis kulesine tırmanıp haydutu bir kafese kapatıp ödülünü aldıktan sonra Sukuin barına girip envanterinde bulunan çalıntı mallarını satıyor ve dinlenmek için burada biraz uyumaya karar veriyor. Bu küçük kelle avcılığından sonra yolculuğuna devam etmek için bir kez daha Sukuin'den çıkıyor ve hemen kuzeyde bulunan ve kızıl bir ormanı andıran Wayne'e geliyor. Wayne çoğunlukla kovanlara ev sahipliği yapan bir bölge ve kovanlılar oldukça meraklı canlılar. Fakat dikkatleri çok çabuk dağılıyor.
Buna rağmen bölgenin dominant yırtıcıları olan gagalılarla ilgilenmekte oldukça iyiler. Zoe de kovanlıların niceliğinden kaynaklanan bu yeteneklerinden biraz yararlanarak onları bir grup gagalıyla savaşmasına yardımcı olmaları için kullanıyor. Ardından gagalılardan geriye kalanları topladıktan sonra kovanlıların dolandırıcı tüccarlarıyla görüşmek için dükkanlarına uğruyor. Topladıklarını satıp bir fener de satın alarak yolculuğuna Wayne'den ayrılıp kuzeye doğru ilerleyerek devam ediyor ve yolculuğu yoğun bir sise doğru gidiyor. Sis adalarının herhangi bir canlı için ölümcül olan doğasında olduğunu anlamasının bu sisin içerisinde ilerlemesinden daha kolay olduğunu fark etmesiyle birlikte bir grup sis adam tarafından saldırıya uğraması bir oluyor. Her ne kadar sayıca oldukça fazla olsalar da kaba kuvvetine güvenerek gelen saldırılara karşı koymayı başarmasıyla daha fazlasına aç olduğunu fark edip rastgele bir gruba kendisi saldırmaya karar veriyor. Her ne kadar savaşmakta ısrar etse de saldırdığı bu grup diğer cılız olanlar gibi olmadığından fazla direnemeyip düşüyor. Bir süre yerde baygın yatıp etrafın sakinleşmesini bekledikten sonra yaralarının el verdiğince ilerlemeye devam etmeye karar veriyor. Hatta bu sisin içerisinde ilerleyebilmek için hiçbir şekilde bir Shek'in kullanmayacağı bir yolu seçerek olabildiğince dikkat çekmeden sürünerek ilerliyor. Bu şekilde ilerlemesi ağır bir Shek savaşçısına bile gizlenmeyi bir şekilde öğretebiliyor. Ancak gizlenmeyi sürdürmek şu durumda pek başarabileceği bir şey değil. Sis adamlar tarafından bir süre omuzda gezdirildikten sonra bir direğe bağlanıyor. Neyse ki bilinci hala yerinde ki bu sayede ellerini kurtarana kadar bağlı olduğu direkten kaçmayı denemeye çalışıyor. Ve kendini kurtardıktan sonra sisin içinden çıkmaya çalışırken başka bir sis adam grubu peşine takılıyor. Bu mavi tenli kovanlı benzeri canlıların demir çubuklarının vücuduna vurması ve hemen yakında canlı canlı yenen insanların çığlıkları arasından bir şekilde sıyrılıp şehrin korumalarının yardımıyla Mongrel'e ulaşıyor. Kapıdaki korumalardan biriyle çevre hakkında kısa bir muhabbet ettikten sonra buradakilerle aynı fikirlere sahip olmadığını fark ediyor. Neyse ki şehirdeki bara gidip bir süre dinlenmek için kimseyle aynı fikirde olmasına gerek yok. Yeteri kadar dinlendikten sonra sisin içine geri dönmek için şehirden çıkıyor ve savaşabilmek için gördüğü ilk sis adama saldırmasıyla birden sayıları çoğalıyor. Fazla düşmanla savaşmaktan her ne kadar keyif alsa da tekrar yeri ve mahkum direğini boyluyor. Daha önceki tecrübelerinden dolayı bu durumdan kurtulması çok zaman almıyor. Düştüğü yere döndüğünde değerli bir ganimet elde ettiğini görüyor. Sis Prensi kellesi. Çantasındaki kelle ile birlikte sis adam sürülerinden sıyrılıp Mongrel barında kelleyi sattıktan sonra daha fazla dayak yemek ve kelle toplamak için sise geri dönüyor. Bu şekilde kendisine uygun bir iş yakaladığını sandığı sırada onu takip eden bir şey fark ediyor. Bir kovanlı ve dediği tek şey beep. Bu sevimli ve tuhaf kovanlı ile konuşmaya başladığında neden beepleyip durduğunu ve hikayesini öğreniyor. Kovanından kovulmuş ve karşılaştığı her şeyden kaçmaktan yorulmuş, güçlenmek isteyen zavallı bir kovanlı. Bu güçlenme arzusu Zoe'nin paylaştığı bir amaç olmasından dolayı bu kovanlıya sempati duymaya başlıyor.
Ayrıca paranın ne demek olduğunu bile bilmediği için Mongrel çevresinde para kazanmasına yardımcı olabilecek ücretsiz bir yoldaş olarak da iş görebileceğini düşünüyor ve onu yanına alıyor. Fakat hiçbir şeyden anlamayan yaklaşık yirmi üç kilo bir canlı olduğu için kendisini öldürmesin diye ona uzaktan yardımcı olması için bir arbalet ve biraz ok alıyor. Yemeğinin bir kısmını da Beep'le paylaştıktan sonra sislerin içine kelle avlamaya gidiyorlar. Karşılarına çıkan ilk sis adamın işini bitirdiklerinde daha fazlasını çekebilmek için bir çeşit tuzak kuruyorlar. Ve tuzağın çalışmasını beklerken sisin iyice içine doğru ilerliyorlar. Burada onlarca sis adamla mücadele ettiklerinde anlıyorlar ki bu iş sandıklarından daha zor olacak. Ve yeteri kadar dayak yedikten sonra yenilenmek için sislerin içinden çıkıp Mongrel'deki bara dinlenmek için dönüyorlar. Akşama kadar uyuduktan sonra tuzaklarına bakmaya giderlerken garip bir adam Beep'e ondan uzak durmasını söylemek için peşlerinden bir miktar gelip garip bir çığlık atıyor. Ama bu çok önemli değil çünkü bu adam sadece Mongrel delisi. Onlar için şu anda önemli olan tuzaklarının çalışıyor olması. Bu şekilde Zoe'nin önde sis adam sürülerini tuttuğu ve Beep'in çatışmadan uzakta elinden geleni yaptığı ama sonrasında yere düşüp Zoe'nin sırtında Mongrel'e dinlenmek için geri döndükleri, sis adam ibadetlerini gizlice izledikleri ve bölmeyi denedikleri, sis adamlara yakalanıp bu canlı canlı yeme ritüellerinden kurtulmayı başardıkları bir hafta geçiriyorlar. Ve yeterli miktarda prens kellesi topluyorlar. Bu başarıda Beep'in güçlü bir savaşçı olmasının ve yenilmeyi reddetmesinin büyük payı var. Topladıkları kelleleri Mongrel'de satıp iyi miktarda para kazandıktan sonra Zoe kendisine yeni bir zırh alıyor ve Beep'e de köle gibi gezmemesi için bir takım kıyafet alıyor. Bu ufak yatırımla beraber bir süre daha sis adamlarla savaşmaya Mongrel korumaları ile birlikte devam etmelerinin ardından son kez buradaki barda dinlenip yol için erzak stokladıktan sonra artık Mongrel'de onlar için yapacak bir şey kalmıyor ve birlikte Mongrel'den ayrılıyorlar. Ama ayrılmadan önce Mongrel'in önünde bulunan bu devasa demir parçasından biraz demir cevheri çıkarmak için geri dönüyorlar. Yeteri kadar cevher çıkardıktan ve Zoe Beep'i sırtına aldıktan sonra sis adalarından ayrılmak için güneye doğru ilerliyorlar. Beep'in envanteri aşırı yüklü Zoe'nin kucağında yolculuk etmesi, Zoe'nin daha çok güçlenebilmesi için ve tabii ki bu şekilde sis adalarını terk etmeleri çok da kolay olmuyor. Ama bir yolunu bulup sonunda bu lanetli yerden ayrılmayı başarıyorlar. Dinlenmek için bir kamp kurduktan ve iyi bir uyku çektikten sonra tekrar Wayne üzerinden güneye devam ediyorlar. Ve yollarının üzerinde bir grup kemik köpeğin saldırısına uğruyorlar. Kemik köpeklerle uğraşmanın sis adam sürüleriyle savaşmaktan daha zor olması sebebiyle fazla dayanamıyorlar. Ve ayağa kalktıklarında tekrar saldırıya uğramaları sonucu Beep sağ bacağını kaybediyor. Neyse ki bir bacak kaybetmek Kenshi'de çok önemli bir durum değil. Ama artık Beep'in zorunlu olarak Zoe'nin omzunda ilerlemesi ve Wayne'deki kovan köylerinden birine toparlanmak için uğraması gerekiyor.
Kovan köylerinde bulunan ucuz robotik dükkanına uğrayıp buradan şimdilik Beep'e idare edecek bir protez bacak aldıktan sonra dükkan sahibinin Beep'e sebepsiz bağırışları ve işçi kovanların bir masaya vurarak çıkardıkları seslerin içerisinde huzurlu bir uyku çektikten sonra bu köyden de ayrılıyorlar ve sonunda Zoe için her şeyin başladığı yere dönüyorlar. Kemikler Çetesi kampına. Vakit kaybetmeden Beep'i bir tepeye yerleştirip sırtındaki iki yüz yirmi beş kilo demiri de bıraktıktan sonra Zoe hemen saldırıya geçiyor ve karşı taraftan da karşılık geliyor. Beep uzaktan hava desteği verirken Zoe düşmanları üzerinde tutarak Kemikler Çetesi ile mücadele ediyorlar ve ilk düşman düştükten sonra diğerleri de üzerlerine geliyor. Beep'in varlığını kavrayamamış olsalar da sonunda onu fark ediyorlar ama bu pek bir işe yaramıyor. Ayrıca Zoe de savaşta yendiği düşmanlarının silahlarını ellerinden alırken Kenshi'deki en tuhaf çatışmalardan biri yaşanıyor. Ve bu çatışma sırasında Beep, Kemikler Çetesi lideri Korkusuz Tora'yı düşürmeyi başarıyor. Geriye kalanların işlerini bitirip bir süre toparlandıktan sonra kan kaybından bayılan Tora'yı ve savaşın başında yere attıkları iki yüz yirmi beş kilo demiri aldıktan sonra en yakın şehire doğru yanlarında ödülleriyle yola çıkıyorlar. Yolculuk sırasında Beep'in bu çatışmadan bir uzvunu kaybetmeden kazanarak ayrılmış olmasının verdiği etkiyle kendisini gücünün zirvesinde olan Siber Beep olarak adlandırması Zoe'nin biraz canını sıkmış olsa da Zoe sağ salim Squeen'e ulaşmaktan oldukça mutlu. Şehire ulaştıklarında polis kulesine çıkıp Tora'yı kafeslerden birine kapattıktan ve ödülünü aldıktan sonra barda dinlenirken çatışmayı düşünüyorlar. Savaş daha kısa ve kolay bitebilirdi. Tabi Zoe'nin sırtında on sekiz kiloluk paslı bir demir parçası olmasaydı. Aynı ekipman yetersizliği Beep için de geçerli. Bu yüzden daha kaliteli silahlara erişmek için Squeen'den ayrılıyorlar. Yolda bir grup açlıktan kudurmuş paçavralı insan grubuyla savaşıp cesetlerinin yanında uyuduktan, sınır bölgesindeki az sayıdaki ağaçlıkta toz haydutlarıyla mücadele ederken Beep'in kılıçla da iş yapabildiğine şahitlik ettikten, tekrar bir grup aç insan saldırısında Beep'in diğer bacağını da kaybedip savaşmaya devam etmesinin ardından en yakındaki dükkana uğrayıp en azından Beep'e yeni bir çift bacak alabiliyorlar. Kenshi'nin bu zorlayıcı evreni her şeyi denese de onları ölü topraklara ulaşmaktan alıkoyamıyor. Buradaki eski dünyadan kalan harabelerin birinde harabesini tek başına korumaya çalışan iskeletin tekini de hallettikten sonra harabede bulabildikleri değerli şeyleri yağmalamaya başlıyorlar. Buradaki bu değerli eşyalara ihtiyaçları olacak. Harabeden de ayrılıp bir süre ilerledikten sonra sonunda Karaçöl şehrine varmayı başarıyorlar. Ama aradıkları şey şehrin içinde değil, buradaki hurdalıkta. Hurdalığın içine doğru merdivenleri çıktıktan sonra yıllardır iskeletlerin Kenshi kıtasındaki değerli şeyleri toplayıp biriktirdikleri ve Queen adındaki bir iskeletin satıcılığını yaptığı bir nevi depoya geliyorlar. Ve bu depodan Zoe için kenar tipi iki bir düşen güneş ve Beep için kenar tipi iki katana aldıktan sonra artık bu asitli cehennemden çıkma vakti. Şehirde vakit bile geçirmeden bir sonraki hedeflerine ellerindeki oldukça kaliteli silahlarıyla varmayı başarıyorlar.
Burası Berserker köyü ve bu ayrılıkçı şeklerin lideri Suhon ya da diğer adıyla Hayalet burada yıkılmış bir harabede göçebe hayatını sürdürüyor. Zoe ve Beep'in varlığından habersizce. Berserker'ların alanına girdiklerinde saldırgan bir tavırla karşılaşmıyorlar. Bu yüzden saldırgan tavrı onlar göstermeyi seçiyor. Harabenin içerisinde başlayan kavga bir süre sonra dışarıda devam ediyor ve Beep harabenin içerisinde baygın yatarken Zoe hayaletin adamlarını yendikten sonra hayaletin kendisiyle olan kavgasını da kazanıyor. Ve bir süre Beep'in kendisini toparlamasını bekledikten sonra birlikte Berserker köyünden ayrılıyorlar. Şeklerin başkenti Admag'a gardiyanların övgüleriyle beraber girdikten sonra Admag'daki polis kulesine omuzlarındaki ödülle girip hayaleti teslim ediyorlar. Ve onu da Tora gibi Şeklere mahkum ediyorlar. Teslim etme işinin ardından hemen bir sonraki hedefleri için Admag'dan ayrılıp Yeni Kralya'ya geliyorlar. Burası Uçan Boğa İda'nın karargahı olarak iş görüyor ve kapısına diktiği kralın seçilmişleri olarak isimlendirdiği adamları pek de fena birlikler değil. O yüzden Zoe buraya Beep ile beraber dümdüz girmek yerine farklı bir planı harekete geçirmeyi düşünüyor. Ama cebinde bu kadar az para varken yapabileceği bir iş değil. O yüzden tekrar Admag'a dönmek için yola çıkıyorlar. Admag'a döndüklerinde ölü topraklardan ellerinde kalanları buradaki farklı dükkanlara satarak ihtiyaçlarından fazla para kazanmalarının ardından Zoe aşırı büyük bir çanta satın alıyor. Bu çantayı ihtiyacı olan yapı malzemeleri ve küçük bir orduyu besleyecek miktarda yiyecekle doldurduktan sonra Beep, Zoe ve çantası Admag'dan ayrılıp bir yol istasyonundan daha fazla malzeme satın alıyorlar ve bu malzemeleri kullanmak üzere oldukları yere doğru yola çıkıyorlar. Uzunca bir yürüyüşün ardından yeni kraliyeye yakın bir bölgeye yerleşmek için küçük bir kulübe inşa etmeye başlıyorlar. Kulübe inşasından sonra bir araştırma masası da inşa edip Beep'i bilimli şeylerle yalnız bıraktıktan sonra Zoe farklı bir yolculuk için şimdilik yerleşkesinden ayrılıyor. Aşırı büyük çantasıyla beraber. Bu yolculuk çakıl yollarda koşarak ilerlemenin, bataklıkta bir grup raptorla savaşmanın ve kemikler çatısından geriye kalan bir şekle kavga etmenin, o sırada Beep'in de gerekli olan şeyleri öğrenip kafes inşa etmesini ummanın ardından Zoe Morn adındaki şehre vardığında bitiyor. Burası çok da önemli bir şehir değil ve açıkçası tek numarası Zoe'nin önünde dikili duran bu kule benzeri yapısı. Zoe içeri girebilmek için kulenin yokuşunu tırmandıktan sonra kapıyı açmak için kilidini zorlamaya başlıyor. Kapı açılınca içeri giriyor ve aradığını bir üst katta buluyor. Büyük beyaz gorillo. Bu şey sıradan maceracıların pek karşılaşmak istemeyeceği bir canlı ama Zoe sıradan bir maceracı olmayı bu şeyle antrenman yapmaya karar verdikten sonra bıraktı. Çünkü kendisini geliştirmenin şimdilik en iyi yolu bu. Uzun bir süre bu devasa gorillo ile savaşmaya ve defalarca yere düşüp üst kattaki yataklarda dinlenmeye devam ederken Gorillo bir şekilde kulesinden kaçmayı başarıyor ve şehirdeki diğer canlıları parçalamaya başlıyor. Zoe peşinden gidip olaya müdahale etmeyi denese de bu pek işe yaramıyor. Ve kaçak gorillo çevredeki insanları da alt ettikten sonra bulduğu bu gagalı cesedini pek öyle görünmese de yemeye başlıyor.
Bu sırada Beep de Sten çölündeki işlerini hallederken bir grup Shek haydutunun saldırısına uğruyor ve aynı şeyleri kısmen o da yaşıyor. Ama Beep'i bilirsiniz. Hiçbir şey onu yıldıramaz. Bu yüzden Shekler bu sefer çok daha fazla adamla geri gelip onları korkaklıkla suçlamalarının ardından sayıca üstün olmalarına rağmen yalnız başına olan Beep'e uyurken saldırıyorlar. Bu pek Sheklere yakışacak bir hareket değil. En azından elinden kaçırdığı canavarı bir şekilde kulesine geri kapatmaya uğraşan Zoe gibi Sheklere. Bu denemeleri başarısız olsa da Zoe dinlenmekteyken Gorillo şehrin bir kısmını yok ettikten sonra kulesine kendi kendine geri dönmeye karar veriyor. Bu sırada Beep elindeki işlerini hallettikten sonra Zoe'ye katılmak için yola çıkıyor ve bir süre sonra o da Morn'a varmayı başarıyor. Bir süre kulenin dibinde bilinci kapalı bir şekilde dinlendikten sonra düzgün bir uyku çekmek için üst kata Zoe'nin yanına geliyor. Ve bu şekilde Zoe ve Beep birlikte çalışmaya başlıyorlar. Beep'e oldukça güçlü bir canlıyla savaşmanın fazlaca ustalık kazandıracağını umarak antrenmanlarına devam ederlerken Beep başka bir uzvunu daha kaybediyor. Bu yüzden antrenmanları burada sonlandırmaya karar veriyorlar. Son kez bu harabe kulede dinlendikten sonra kuleyi terk edip Morn denilen alt üst olmuş bu şehirden fena olmayan yetenek seviyeleriyle ayrılıyorlar. Bir yol istasyonundaki robotik dükkanından Beep için yeni bir iskelet kol aldıklarında Beep'in dörtte üçü metalik oluyor. Bu maceralarının sonunda eve dönmeyi başarıyorlar. Şimdi yapmaları gereken olabildiğince çok yeni Kralyalı haydut grubundan eleman kaçırmak ve onları kafeslere kapatıp kendilerine gelmelerini bekledikten sonra kendi ekiplerine katmak ve yeni katılanlarla beraber daha fazla eleman kaçırmak. Bu şekilde adam kaçırma ve beyin yıkama operasyonları sonucu on iki adet haydutu kendi taraflarına çekmeyi başarıyorlar. Şimdi bir süre bu yeni katılan ekibin iyileşmesini beklemeleri gerekecek. Herkes toparlanıp ayağa kalktıktan sonra harekete geçiyorlar ve uçan boğanın karargahını onlardan elde ettikleri askerler ile basıyorlar. Ortaya çıkan bu Shek kavgasında Zoe, uçan boğa Ida'yı alt etmeyi başarıyor. Geri kalan tek tük askeri de yendikten sonra kendilerini toparlamak için bir müddet duruyorlar ve herkes hazır olduğunda Ida'yı teslim etmek için tekrar Admak yolunu tutuyorlar. Şehrin gardiyanları Ida'nın yenik düşmesine üzülseler de Zoe'yi selamlıyorlar. Ekibin geri kalanı barda dinlenirken Zoe Ida'yı Admak polisine teslim ediyor. Böyle sadık bir Shek savaşçısının kafeste tutulması biraz üzücü olsa da Zoe'nin Shek krallığına zorluk çıkaranları ortadan kaldırma listesindeki kişiler iyice azalıyor. Listeyi bitirmek için tek bir ismi daha yenmesi gerek. Elinde bu kadar ünite varken onları kullanmak üzere olduğu son düşmanı için gözcünün tepelerine geliyor. Burada hazır bekleyen bir grup paralı askeri de fazladan adamı olsun diye ekibine kiraladıktan sonra onları bir grup örümceğe yem etmek üzere Arak tepelerinde kullanıyor ki ekibinin geri kalanı zarar görmeden buradaki kuleye gelebilsin. Bu kule yüzyıllardır Sheklere sorun yaratan böcek ustasının kulesi.
Ve Zoe onu yakalamak üzere bütün ekibiyle kuleye tırmanıyor. Ve tabii ki kuleyi koruyan örümcekler onları karşılıyor. Elindeki adamlarla bu örümcekleri temizlemek pek sorun olmayacakmış gibi görünse de birkaç kişiyi ayağa kalkmaları pek mümkün gözükmediği için geride bırakarak kulenin zemin katını örümceklerden arındırmak için içeri giriyorlar. Ve geride örümcek kalmadığında topallar durumdaki adamlarını üst kattaki böcek ustasına gönderiyor. Böcek ustası gelenleri fark ettiğinde saldırıya geçiyor. Kralın seçilmişleri böcek ustasının saldırılarını tutarken tek tek düşüyorlar ve bu saldırılardan Zoe de nasibini alıyor. Herkes düştüğünde geriye bir tek Beep kalıyor. Bu adamla yüzleşecek kadar güçlü değil ama arbaleti olduğu için Beep böcek ustasını yenip ona ait olan Meuto Ecnebi palasına sahip oluyor. Zoe de kendine geldikten sonra böcek ustasını sırtladığında artık buradan çıkmak için önlerine çıkan örümceklerle savaşıyorlar. Ve bu savaşta böcek ustası kurtulmayı başarıyor. Neyse ki silahsız bir şekilde çok da bir tehdit sayılmaz. Son gelen örümcekleri de hallettikten ve geride çok fazla adam bıraktıktan sonra ellerinde kalanlarla yola devam ediyorlar. Bir süre bu tuhaf tepeliklerde kızıl yağmurun altında ilerledikten sonra kralın seçilmişlerinden ayrılıyorlar. Onlar arkada örümceklerle savaşmayı tercih ederken Zoe ve Beep olabildiğince hızlı bir şekilde bu yerden çıkmak için koşuyorlar ve bir süre sonra alışık oldukları düzlüklere geri dönmeyi başarıyorlar. Şimdi ise Admag'a dönme ve böcek ustasını teslim etme vakti. Admag'ın girişine geldiklerinde gardiyanlar gelenleri ve getirdikleri böcek ustasını tanıyorlar. Böyle şöhretli bir suçluyu omuzlarında taşımanın verdiği anksiyete, diğer şeklerin bakışları ve kıskançlıkları arasında şeklerin merkezine giriyor. Bayan adındaki danışmana böcek ustasını teslim ettikten sonra Shek Krallığı'nın başı Eseta ile görüşmeye gidiyor. Eseta, Zoe'yi başarısından dolayı tebrik ettikten sonra ona güçlü Shek savaşçılarına verildiği gibi bir lakap veriyor ve artık adı Savaş Doğan oluyor. Çevredeki her Shek onun adını haykırıyor. Eseta son bir çağrıda bulunduktan sonra Savaş Doğan'dan kızını almasını ve onu da güçlü bir savaşçıya dönüştürmesini istiyor. Bu zor bir istek olsa da Savaş Doğan bunu kabul etmek zorunda. Böylece Eseta'nın kızı Seto da Zoe'nin yanına katılıyor. Artık Zoe'nin eğitmesi gereken çaylak sayısı ve Beep'in başındaki kaslı ve güçlü Shek kadını sayısı ikiye çıkmış oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki hikayelerde görüşmek üzere.